İzle ne yapacağım şimdi ona.
Sen mi alacaksın?
Lan. Oyun gitti.
Ananı sikeyim, o ne vuruştu?
Aynen kanka.
Eriştiği var, umudun ilk zamanda geçtiği ama cümlesi anlamazsın.
Bu arada kasıyor. Orospu çocuğu.
Bu ara beklerim nedense güzel haberler.
Bir de görürsün.
Olmayacaksa olmaz ama beklemek bayağı beter. İçim ferah değil, niyetlerim kötü. Galiba bu yıl sabrı fazla zorladı. Cılız bu sabrı yüklenen notun düşekken İster istemez tedavülden kalkacak. Şöyle bir düşün bak, ne altlar etmişsin. Ne altlar etmişsin de hepsi sende patlamış.
Hayat.
Aman diyeyim, yeni bir vesveseyle gelme. Zaten hepsi siyah poşetlerin içiydi vesvese. Ama olur bir gün, umuyorum bir gün. Bu halden anlayanların da günü gelir bir gün. Sırf onun gazıyla dayanacağım ben uykuya. Ve katlanılacak pek tabii ki önce kendime. Velhasıl kelam, haydi diyelim olmadı.
Oy!
İnatla beklenen o gün bir türlü gelmedi.
O neydi be?
Kan çekilecek, emin ol ki kan çekilecek.
Ananı sikeyim.
Yolda göreceğin tüm eski arkadaşların bayağı değişmişim mi diyecek. Kan çekildi, sade kan çekildi diyeceksin ve bitecek. Kan çekildi, sade kan çekildi diyeceksin. Sanma bitecek, sanma bitecek.
Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı?
Ayağa vurdu.
Sizinkisi matem değil zaten.
Güzelsin.
Korku, korku. Hayat demek, ölümü beklemek demektir.
Baksana.
İşte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da gidiyorum elveda şarkısını söyleyeceğiz.
Sen öyle diyeceksin ancak sanma bitecek. Kapına vurduğun kilit elbet eriyecek. Ya sabır demek o dakika en büyük küfür. Bir taneden bir şeycik olmaz orada tövbe gül. Neden mi böyle olacak müsaade verdiğim. Pantolon cebinde tutmayan kuponlarım var. Hayatı 1-0-5, sana artı 50.
Abi bak.
Beraberlik dersen oran verilmemiştir. Yani bunca laf sonunda maksadım şudur. Mağlup olacağız, sırtımızda en soğuk biçimde teller. Elimizde itinayla patlayan nefesler. Hepsi birleşince kafanı kaldırıp da bak göğe. Sonra tek soru, niçin böyle oldu? Lütfen öfkeden beter beton tadında dinleten biçimde sor bunu. Kendinden utanmadıkça her bir daim sor bunu.
Ayağa vurdu.
Herhangi bir cevap gelir mi bilmem ancak sormadan da sanki olmayacak bir arkadaş.
Güzelsin.
Cevabı beklemekle donmak arası çizgilerdesin.
Baksana.
Bak bu kış çetin, uyarmadım deme. Yine de inada bindik, aynı soruyu sor gene. Sen bilirsin ancak eğer ki varsa makulünden bir cevap.
Buranın tırmanma. En öndeki.
Arayı ver ve bana da söyle arkadaş lütfen, lütfen.
Günü gelince gidiyorum elveda şarkısı. Tamam öyle mi? Püf! Dümenci herif. Öleceksin diye korkudan ödüm patlıyor. Bütün numaran da bunu örtmek için zaten.